Şimdi Ayasofya Camisi'nden çıktık. Türbeler yazıyor. İlerisi de çıkış zaten, bildiğiniz normal çıkış. Ayasofya Camisi bu şekilde arkadaşlar. Çıkış tarafındayım şu anda. Etrafımı şöyle bir gösterirsem sizlere. İçeride güzel çekimler yaptık. Onlara da umarım beğenerek izlersiniz. Bugün çok yoğun ve kalabalık bir gün arkadaşlar. Hepinize merhaba. Çok yoğun, kalabalık. Sultanahmet Camisi'ne girilmiyor. Burası da Ayasofya Camisi. Şöyle yürüyelim bakalım ne var. İnsan seli akıyor. Çok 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 yoğun. Umarım Covid olmaz bu. Ve simit. Yerli ve yabancı turistler olmak üzere çok yoğun bir <coughs> kalabalık var. Aşırı izdiham. Çift katlı İstanbul turu yapan otobüsler. Fotoğraf çekenler, video çekenler.
Öyle deme ama. Öyle diye diye olacak zaten öyle.
Çok yoğun bir kalabalık var. Çok çok yoğun.
Advocaat
Şöyle göstereyim.
Eu também pode ser, mas agora, ok, quando eu mexer ali.
Güzel bir kare yakalamak istedim. Evet, yürüyelim bakalım. Biraz önce gösterdiğim gibi Sultanahmet Camisi, giremedik içeriye. Çok kalabalık, çok yoğun. Cuma günü olması dolayısıyla da 2.30'dan sonra boşaltma işlemi var camideki kalabalığın. 3.30'da giriş var. Bizim saat de zaten 3.30. İçeriye giriş bu avlunun girişindeki kapıya kadar dolu sıra var. Aynı sıranın Sultanahmet'ten olduğu gibi aynı sıranın Ayasofya Camisi'nde olduğunu da düşünüyorum yani. Dediğim gibi çok yoğun bir kalabalık var. İnsan selinden yürünmüyor. Herkes fotoğraf çektiriyor. Herkes video ve fotoğraf çekiyor. Yerli, yabancı, her türlü insan var burada. Fransızca konuşan, Hintçe konuşan, İngilizce zaten dünya dili, herkes konuşuyor. Yani tarih olarak bilgi veremeyeceğim. Ağaçların arasında kaldı. Sıra bak, sıra ta nerede görüyor musun? Sıra önümüzde. Ayasofya Camisi'ne giriş bugün itibariyle maalesef. Şimdi sırayı size dışarıdan iç avludan göstereyim. Arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Karşıda turizm polisinin yeri. Sıra buradan başlıyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi devam ediyor, devam ediyor. Yine karşıdan doğru devam ediyor. Sultanahmet'ten ki sıranın aynısı Ayasofya Kebir Camisi'nde de var. Maalesef giremeyeceğiz. Uçsuz bucaksız sıra. Ama girelim bakalım sonuna biraz. Gidebildiği kadar. Evet, son karar değişikliğimiz, sıraya giriyoruz. Umarım yarım saate kadar bize de sıra gelir. Ve sıradayız. Son kişi olarak.
Official guide.
Yoğun bir şekilde. Of. Ayasofya Camisi'nin bahçesi arkadaşlar. Justinian. Şöyle gel bakayım. Bu tarafa gel, bu tarafa. Tamam. Gidelim içeriye bakalım. Takip et beni, follow me. Ve Ayasofya Camisi'nin içerisine gidiyoruz. Aa, dur bir dakika, girmeden şunları gösterelim. Burası hanımların giriş bölümü. Bayanların. Sağ tarafta erkeklerin. Hani bu, bir dakika gidelim şöyle bakalım gel.
O kadar çok kalabalık var ki kim nereye çekiyor, ne yapıyor belli değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayakkabılarımızı elimize alacağız. Çıkarıp bu şekilde elimize alıyoruz. Ve içeriye giriyoruz. Hadi bismillah. Ayakkabıları buraya bırakıyoruz. Çalınır diye korkuyor muyuz? Lan camide de ayakkabı mı çalacaklar ya? İnsan seli var arkadaşlar. İnsan seli. Mermer küp 2. 3. Murat döneminde Bergama'dan getirilmiş olup Helenistik döneme ait yekpare mermer. Rehber anlatıyor.
Actualmente es una mezquita, pero en algunos lugares.
Yani burada cuma namazı ifade ediliyor. Bu yukarıya da çıkışlar vardı ama ancak kimseyi göremiyorum. Yukarıya herhalde zannedersem kapalı. Kimse yok.
Ya şuradan geçmemiz lazım.
My grandma told me.
Hadi otur. Otur. Gelin buraya. Düzgün ya. Bu poz vermiyor.